Ve karşılaşmanın sonundayız. Netcom Can Merkezi'ni beş üç mağlup etti. Mahmut ve Murat'la birlikteyiz. Öncelikle Mahmut'la beraberiz.
Hocam. Hocam teşekkür ederiz.
Sağ ol hocam.
Evet kaptan, neler söylemek istersin? Gergin maç oldu. Ee, son dakikada bulduğunuz gollerle beş üç maçı kazandınız.
Gerginlik yok ya. Futbolun içinde var bunlar. Ol- oluyor. Yapacak bir şey yok. İyi takım çünkü karşıdaki takım. Ama biz de iyi takımız. Böyle takımlarla oynamak istiyoruz. Yani herkesi bekleriz. Kazandık çok şükür. Murat tekrar artık aramıza döndü. İşlerini halletti. Allah'ın izniyle bu sene bu kupayı kaldıracağız yani. Bir aksilik olmazsa, sakatlık olmadan. Gençler çünkü biraz fazla stresliler. Sert, sert oluyor maçlar. Sertliklere karşı da karşılık verince sakatlanmak tehlikesi var. İnşallah şampiyon oluruz.
İnşallah.
Teşekkürler kaptan. Evet Murat, senle birlikte son dakikalarda yine ön plana çıktın.
Evet, evet.
iki gol maçı e, alan isimdin. Neler söylemek istersin?
Ee, ben de takımın e, bir adamı olarak görevimi yaptım. Maçın başında da ufak bir hata yaptım. Kalecimizle anlaşamadık. Golü yedirdik. Ondan sonra görevimizi yaptık. beş üç kazandık. Ee, karşı takım da e, Can Merkezi çok iyi takım. Bizim kardeşlerimiz zaten. Çok tatlı maç oldu. Ee, maçın içinde ufak tefek şeyler olur. Yalnız topçulara, topçu kardeşlerime, arkadaşlarıma kendi takımıma öz eleştiri yapıyorum. Ne olursa olsun sinirlerimize hakim olacağız. Stresimizi yeneceğiz. Biz iyi takımız. Şampiyonluk bir yere kadar. Önemli olan burada zevk vermek. Biz o zevki verdiğimizi ben hissediyorum zaten. Biraz tecrübesiz takımız. Bundan sonraki turnuvalarda ileride çok daha iyi olacağız. Bu ekibi hiç bozmayacağız. Bütün takım arkadaşlarımın ayağına sağlık. Ben e, dediğim gibi Netcom'dayım. Mahmut aramıza döndü diyor. Zaten ayrılmamıştım. E, işlerim var. O yüzden gelemiyordum. Bundan sonra bol bol görüşeceğiz. Herkese saygılarımı sunarım. Herkese başarılar. E, iyi takımlarla playoff'ta görüşeceğiz. Saygılar.
İyice, iyice Mancini gider mi Galatasaray'dan Fener mağlubiyetinden sonra?
Valla Fener'i yeneceğiz de Mancini, e, Elemancini yolcu.
Evet.
Galatasaray Galatasaray yenilse de yense de arkasındayız, yanındayız. E, derbide oradayım. Bu rakip bula pankart açacağım. Rafa abiye özellikle izlesin.
Geçmiş doğum gününü kutlarız Rafa abi.
Geçmiş doğum günü kutlu olsun.
Teşekkürler arkadaşlar. Başarılar diliyorum.
Saygılar.
Bundan sonraki maçta başarılar.
Görüşürüz.
İyi akşamlar.
Sağ ol kardeşim.